Herkese merhabalar, CryptoMask'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber HEDWIG Meme Token'ı inceleyeceğiz. Solana ağında bir ön satış, bir algoritma var. Her gün bir önceki günden %3 daha yüksek fiyatlı olacak şekilde HEDWIG token'lar satılıyor. Yani siz ne kadar önce alırsanız o kadar aslında karlı bir şekilde HEDWIG token'ları almış oluyorsunuz. Şöyle bir sitesi var. 23 gün 17 saat sonra borsa listelemesi gerçekleşecek. Borsa listelemesinde direkt olarak siz buradan almış olduğunuz tokenları borsaya çekerek satabileceksiniz. Şurada roadmap'leri var arkadaşlar. Tokenomi bölümü var. Burada bakın %15'i presale, %20'si community'ye ayrılmış. %25 exchange'e ayrılmış. %10 team vesaire vesaire. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Aynı noktada şöyle bir Twitter'larına gideceğim arkadaşlar seri şekilde. Twitter'ları gerçekten güzel. Orada paylaşımlar var. Aynı noktada yapmış oldukları borsa anlaşmasının çeşitli bilgileri mevcut. Onları da sizlere göstereceğim. Bakın Toobit'te arkadaşlar şurada HEDWIG USDT ne zaman deposit olmaya başlayacak? Spot trade ne zaman olmaya başlayacak ve çekimler ne zaman olmaya başlayacak? Bunları görebiliyorsunuz. Şöyle learn more dedikten sonra direkt borsanın kendi sitesine de gidebiliyoruz. Harry Potter'ın baykuşu şöyle görebiliyorsunuz zaten. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani çeşitli borsalar hangisini seçelim vesaire gibisinden sorulmuş zamanında. Sonrasında Toobit'le anlaşılmış çeşitli bilgiler burada mevcut. Şimdi Toobit borsası üzerinden hemen bakalım. Şöyle görüyorsunuz, transaction'lar Solana üzerinden olacak denmiş. Kontrat adresi burada bakın paylaşılmış arkadaşlar. Yine Toobit'i indirebilirsiniz diye sizlere söylüyor. Toobit borsasında 23 gün sonra listeleme olmuş olacak. Onu da sizlere söyleyeyim. Peki nasıl alım yapacağız? Hemen ona gelelim. Şurada en yukarıda arkadaşlar login olmanız gerekiyor. Baştan bir register kısmına ilerleyip ben size aşağıda link bırakacağım. O linkle kayıt olursanız mutlu olurum. Kayıt olmanız gerekiyor baştan. Kayıt olduktan sonra direkt olarak login kısmında şöyle bir ekran karşılıyor sizi. Şurada deposit kısmına tıklayarak BNB mi, Solana mı, USDT mi yatıracaksanız artık. Şuraya amount'u yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim 100 dolarlık alacaksınız. Burada bunun karşılığında ne kadar Hedwig geleceği gözüküyor. Bununla birlikte alımınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha sonrasında şurada Withdraw bölümü var arkadaşlar. Withdraw bölümünde açıldıktan sonra ne kadar çekmek istiyorsanız bunu yazıyorsunuz. Solana adresinizi yazıyorsunuz ve withdraw request'ini yapıyorsunuz. Sonrasında direkt olarak sizin borsa hesabınıza, borsa Solana adresinize bu tokenlar gitmiş oluyor. Aynı zamanda bir referans sistemi var. Ben dediğim gibi aşağıya sizlere linki vereceğim. Sizler de sonrasında kendi arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Şurada transaction listesi var arkadaşlar. Daha sonrasında yapmış olduğunuz alım satım işlemlerini burada, daha doğrusu alım satım değil de yatırıma çekme işlemlerini burada görebileceksiniz. Böyle güzel bir arayüzü var sitenin. Bu videoluk benden bu kadar olsun dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.